Bir şey rica etsem yapar mısın?
Tabii tabii söyle.
A few moments later.
Arabamı da çarpma, yavaş sür, delik deşik oldu her yeri zaten.
Bir şey rica edebilir miyim?
Hı. Yurdal. Hı. Benden habersiz bir şey yapma.
Two hours later.
Nefes aldığını görmek çok canımı sıkıyor.
Böyle tipleri görünce camdan aşağı atası geliyor.
Doğru.
Few inches later.
Çok güzel olmuş. Oğlundan küçük bir hatıra. Ama gerçekten çok küçük bir hatıra.